Merhaba arkadaşlar. Bugün ekle menüsü şekiller üzerinde duracağız ve Smart Art üzerinde duracağız arkadaşlar. Ee, şekiller çokça kullanacağımız e, materyaller arasında yer alıyor. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. O sırada konuyu da pekiştirmiş olacağız. Bir tane şekil alıyorum. Hemen şöyle yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bakıyoruz ki e, çizim araçları diye bir seçenek geldi. Çizim araçları da benim için yine sizin de rahatlıkla aklınızda kalabileceğiniz gibi e, iki kısımda e, oluşuyor. Bunun e, bir kısmı bu şeklin tasarımıyla alakalı, bir kısmı ise bu şeklin konumu ve yeriyle alakalı. Yani tasarım ve biçim, e, kağıt üzerindeki yeriyle alakalı bölümlerde bulunmakta. Ayrıca metin diye bir bölüm var. Bu metin bölümünde ise şeklin üzerine yazmış olduğunuz yazının şeklin üstünde mi, altında mı, yani alt çizgisinde mi, üst çizgisinde mi veyahut da ortasında mı olacağını belirlemek için kullanılıyor arkadaşlar. Ee, Word Art stiller, e, biz buna çok azıcık değinmiştik. Burada biraz daha gelişti. E, bunların hepsini uygulayacağız şimdi. Hemen başlayalım şuradan. Şimdi tekrardan bize burada şekil eklemek için bir bölüm geldi. Yani tekrardan başka bir şekil eklemek istediğim zaman e, ekle menüsüne gitmeme gerek yok. Buradan ekleyebiliyorum. E, ayrıca burada da size daha önce de resimlerde öğrettiğim gibi C T R L tuşuna basılıp büyüttüğünüz zaman merkezi sabit bir şekilde şekli e, oran ve orantısını bozmadan e, ne yapabiliyoruz? Büyütebiliyoruz ve küçültebiliyoruz arkadaşlar. E, şekilde aynı resimlerde yaptığımız gibi yazının yanında bir konumu vardır. Yazının yanında mı, üstünde mi, altında mı veya kare şeklinde mi bulunacağını belirler. E, bunu bilmek lazım. E, burada bir de şu şekilde metin kutusu çiz şeklinde bir ibare bulunuyor. Bakın üzerine geldim, tıkladım metin kutusu çiz ve şu anda buraya bir tane metin kutusu çiziyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu metin, bir tane metin kutusu çizdim. Bunun içerisine gelip yazı yazabiliyoruz. Değil mi? Şimdi mesela buraya gelelim. Microsoft Microsoft Office Word diyelim. Word diyelim. Ee, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi burayı seçtim. Seçtikten sonra hatta şöyle bakın. Seçtikten sonra karşıma ne çıkıyor? Burada hazır hemen hızlı bir şekilde yapabileceğim giriş menüsündeki seçenekler çıkıyor değil mi arkadaşlar? İşte kalınlaştırma, işte büyütme e, gibi seçenekler bulunuyor. İşte rengini değiştirme gibi temel seçenekler bulunuyor. Madde, madde işaretleri veyahut da biçimlendirmeleri temizle gibi seçenekler e, bulunmakta. E, tekrardan e, ne yapabiliyoruz? Burada hizala var. Şimdi ortaya hizala, alta hizala gibi seçenekler bulunuyor. Şu anda çok fazla fark edilmemesinin sebebi metin kutusunun çok küçük olmasından dolayı.
Ee, peki bunu yazıyı ortalayalım mı? Evet, bir deneyelim bakalım. Hemen buradan geldik, ortala dedik. Bunun içerisinde ortalandı. Şimdi tekrardan buraya geldim. Şekillerin, metin kutularının veyahut da bütün resimlerin, bütün nesnelerin kendine ait neyi var? Görmüş olduğunuz gibi şekil ana hatları var, değil mi? Burada bir ana hat belirleyelim hemen. Ee, ana hattımın rengi kırmızı e, olsun ve şekil ana hattım birazcık şöyle kalın ve e, dolgun olsun. Şu şekilde dursun. E, ayrıca alt taraftaki e, dikdörtgen olan şekle tıklıyorum. Burada da ne var? Şekil efektleri var. E, bunun üzerinde daha önce durmamıştık çok fazla. E, bunun benzerini yine resimlerde gördük ama e, burada biraz daha ayrıntılı. Şimdi geçeceğiz hemen. E, hemen şunun içerisinde bir boyayalım. Şek-, e, şekil dolgusu zaten bunu biliyorsunuz. Yani buradan e, ne yapıyorduk? Şekillerin içerisinde boyuyorduk. Bunu kenarlıklarda da görmüştük hatta, değil mi? Boya kutusu vardı orada da bir tane. E, bunu da açık bir maviye boyayalım. Şimdi alttaki dikdörtgene tıkladım. Alttaki dikdörtgenin de aynı şekilde bir rengini belirleyelim. Belirledikten sonra bu alttaki şöyle olsun. Fakat bu e, şöyle tireler şeklinde olsun. Bakın mesela şöyle bir görüntü elde ettik. Tamam. E, bunu da yaptığımıza göre şimdi artık aşağıya birazcık ne yapalım arkadaşlar? Şöyle dolgunluk verelim. Fakat bunu siz göremiyorsunuz. Hemen ben bunu bir başka yere çekeyim. Şöyle çektim. Şimdi daha rahat göreceksiniz. Ee, bakalım bir. Şöyle geldiğimiz zaman bakın hazır. Hazır neler varmış? Böyle şekiller bulunuyormuş, değil mi? Gölgeler ise bu şekildeymiş. O zaman öncelikle ön, ön ayardan bir tane şunu alacağım ben. Bunu aldıktan sonra ne yapıyorum? Bunun altına geliyorum, diyorum ki bunu yaptın ama bunun altına da şöyle bir tane gölge. Hatta tamamen şöyle bir tane gölge olsun dedim. Ee, hala seçili, üzerine tıklı bir şekildeyken. E, bir de buna hafif bir yansıma istiyorum ben. Çok hafif. Şöyle hafif bir yansıma istiyorum. Böyle tamamen dikey duran bir tablo gibi dursun. Tekrar tıkladım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buradan ne yapabilirim? Buna yine çok hafif böyle bir parlama e, yapabilirim, değil mi? Siyah yapabilirim mesela, parlamayı biraz sert olsun. Şöyle. E, siyah bir parlama yaptım. E, o zaman şekil efektlerinden biz neler yapabiliyormuşuz? Parlama gibi, e, eğim gibi şeklin otomatik şekillendirebileceğimiz. Bakın mesela bildiğiniz e, böyle. Heh, mesela şu iyi, şu daha iyi. Pardon, bunu istemiyorum.
Az önce bulmuştum şu. Evet, bu daha iyi. Şöyle birazcık küçülttüm. Bunu aldım. Bunun üzerine bıraktım. Değil mi? Peki bu şart mı? Yani metin kutusu eklememiz illaki gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Bakın mesela. Bir tane şuradan yine dikdörtgen alıyorum. Buraya yerleştirdim arkadaşlar. Buraya yerleştirdim. Üzerine bir kere tıkladım. İmleç falan beklemiyoruz kesinlikle. İmleci beklemeden üzerine tıklıyken direkt yazmaya başlıyorsunuz. Microsoft Office Word. Değil mi? Gayet kolay bir şekilde ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Ama burada imleci bekliyor genellikle arkadaşlarımız. İmleç gelmeyecek. Ancak bundan sonra tıkladığınızda imleç gelir. Ama ilk başta tıkladığınızda imleç gelmeyecek. Ee, burada metin yönü, bunu biliyoruz. Nereden biliyoruz biz bunu? Metin yönü nerede gördük? Ee, ekle tablo, değil mi? Tablo ekleme menülerinde gördük biz bunu arkadaşlar. Ee, ayrıca burada metin yönünü tekrardan bir yatay yapalım. Az önce size bahsetmiş olduğum, gördünüz mü? Bu kısımda bu şekilde gezdirebiliyorum ben bunu. Ee, böyle kalsın. Tekrar biz bunu seçelim. Seçtikten sonra, hatta dur şöyleyken hemen şöyle bir kalın yapalım. Veyahut da WordArt stillerden kullanalım bu sefer. WordArt stillerden kullandık. Burada bakın WordArt stillerin neyi vardı? Yine e, dolgu rengi. Yani yazının asıl e, rengini buradan ne yapabiliyorum? Seçebiliyorum. Siyah olsun dedim. E, burada ne varmış? Şöyle üzerine geldiğimiz zaman daha rahat göreceğiz. Metin ana hatları. Yani şurada görmüş olduğunuz o turuncu rengin değişmesini istiyor musun diyor. E, istiyorsanız buradan e, değiştirebilirsiniz. Mesela ben şöyle bir sarı yapacağım. E, ondan sonra burada da arkadaşlar aynı bakın şekil efektleri. Burada ne görüyoruz? Metin efektleri. Değil mi? Metin efektleri. Yani bunun aynısının neleri var? E, metin üzerine yapılanları. Metin üzerindeki çalışmalarını da buradan yapabilirsiniz. Biraz daha büyütürsem daha iyi göreceksiniz. Şöyle yapalım. Ve biz bunu da şöyle bir ortalayalım arkadaşlar. Şöyle daha güzel görünecek. Evet. Burada mesela eğimler. Bunların hepsi bakın şöyle dikkatlice bakarsanız ne olacak? Metnin üzerinde gerçekleştiğini göreceksiniz. Kendiniz uygularken de zaten bunları fark edeceksiniz. Burada bakın metnin mesela aynı bir şekle yapmıştık bunu. Metnin yine yönüyle alakalı, duruş açısıyla alakalı işlemler yapılabilir. Mesela ben böyle kalsın istiyorum. Bununla beraber mesela ben artık şekle bir şey yapacağım. Şey, bu aşağıdaki mavi olan şekli yönetmek istiyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tuttum. Çizgiye tıkladım. Yani şeklin kenar, kenarına tıkladım. Ve buradan arkadaşlar artık istediğim gibi ne yapabilirim? Şeklin e, ayarlarını değiştirebilirim. Her zaman ana hat olmak zorunda değil bu arada. Ana hat yok da diyebilirsiniz. Mesela baktığınız zaman herhangi bir ana hat yok. Herhangi bir renk yok. Sadece orada oluşmuş bir bölüm. Çıktı aldığınız zaman bazen gayet güzel gözüküyor. E, bilginiz olsun. E, burada mesela e, başka sizlere gösterebileceğim böyle basit şeyler gösteriyorum arkadaşlar. Temel işlevler, temel e, görevlerden bahsediyoruz. E, ve daha önceki bölümlerde anlatmış olduğum şeylerin üstüne de fazla durmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum sizleri. Mesela burada bundan bahsetmiştik, zaten bunu biliyorsunuz. Neden? E, buradan işte bunu genişletmeye, e, işte yükseltmeye, genişletmeye yarıyordu, değil mi? Bunu bu şekilde yapabiliyorduk. E mesela burada bahsetmek isteyeceğim konulardan bir tanesi. Şimdi ben gelip de alttakini böyle tutup çekersem orada kalır. Ha, o zaman benim bir şey bilmem gerekiyor. Nedir o bilmem gereken şey? Şu. Şimdi alttakine tıkladım. C T R L tuşuna basılı tutuyorum. Sonra üstteki metin kutusunun çizgisine tıkladım. Tamam, elimi çektim C T R L tuşundan. Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Sağ tıkladıktan sonra ne görüyorum burada? Gruplandır diye bir seçenek görüyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kısmı da böyle gruplandırdığımda artık burası, bu ikisi tek bir parça olarak tanınacak. Ve ben bunu böyle çektiğim zaman ikisi beraber gelecek. Ve e, ileriki yapacağımız uygulamalarda çokça işimize yarayacak bir bilgidir. Mutlaka uygulamayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda burada az önce bahsetmiş olduğum gruplandır, gruplandırı çöz, bakın aynısı. Metni e, şekli öne getir, arkaya getir, bunları zaten biliyorsunuz. E, bu kısımda e, mesela çok basit ama çokça e, kullanılmayan bir tane yöntemden bahsedeceğim sizlere. E, bunu işte daha çok e, Fireworks veya Photoshop kullanan arkadaşlarımız e, bilir. E, mesela şöyle bir tane dikdörtgen çizdim. Kendi şeklinizi oluşturmak istiyorsunuz arkadaşlar, örnek veriyorum. Yani kendine özgü bir şekil oluşturmak istiyorsun. Bakın buraya tıkladınız. Noktaları düzenle diyor. Hangi noktalardan bahsediyor? Şuradaki noktalardan bahsediyor. Değil mi? Noktaları düzenle dedi. Evet. Artık bakın istediğiniz gibi noktadan tutup çekebilirsiniz ve kendi şeklinizi oluşturabilirsiniz. Herhangi boş bir yere tıkladığınızda bakın böyle sanki bir kağıt gibi, değil mi? Bir tarafı hafiften böyle kaldırılmış bir kağıt deseni vermiş olduk. Böyle baktığımız zaman, hatta biraz da bunu şöyle süslersek şöyle, değil mi?
Pardon, affedersiniz. Şöyle bir yaparsam göreceksiniz ki buradan sanki böyle hafiften kaldırılmış bir kağıt deseni vermiş olduk. Şimdi bu şeklin aynısı tabii ki burada var mı? Yok. Ya bunu bulamazsınız. Bunu çünkü neden? Biz yaptık. Yani siz de aynı şekilde size ihtiyacınız olan basit hareketlerle kendi şeklinizi oluşturabilirsiniz. Shift e, kombinasyonunu kullanarak e, kendi şeklinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Burada tabii ki çok daha böyle yetenekli olan arkadaşlara önerebileceğimiz ne de var? Kalemle çizerek şekil oluşturma. E, kalemle çizerek şekil oluşturmada ben becerikli değilim. E, ama sizler bunu bilmeniz lazım. E, kalemle şekilde oluşturulabiliyor. Tekrar bir tane deneyelim. Mesela bir tane e, ne yapalım? Bir, şöyle bir kelebek çizmeye çalışalım. Evet, ne kadar kelebek olduysa artık o kadar. Bu da böyle bir kelebek. İşte bu şekilde oluşturup aynı, işte dolgusu yok, dolgusu var, kenarlıkları yok. Bunların hepsini arkadaşlar yapabiliyorsunuz. İleride e, ki uygulamalarımızda sizlere gradyandan da bahsedeceğim. Mesela buradaki gradyan seçeneklerinden bahsedeceğim. Hatta şimdi basit bir şey yapalım. Orada gradyan seçeneklerinden de bahsedelim. Ee, sonraki uygulamanızda tekrardan ayrıntılarına ineriz onların. Bakın mesela şu kelebeği silelim. Bu e, kağıt üzerinde çalışabiliriz. Şimdi ben kağıdın şu kısmının e, koyu renk, aşağıya doğru açık renk olarak akmasını istiyorum. Bakın sağ tıklıyorum, şekli biçimlendir diyorum arkadaşlar. Buradan dolgu diyoruz. Gradyan dolgu diyoruz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Evet. Buradan gradyanımı ne yapabilirim? Ben açısını değiştirebilirim, rengini değiştirebilirim, gradyan renklerimin saydamlığını değiştirebilirim, parlaklığını değiştirebilirim. Bunların hepsini yapabilirim. Bir tane yapalım. Şimdi gradyanımın e, ne demiştim? Şu kısmı bir bakalım hangi kısımmış? Evet, bu kısım bu yukarıdakiymiş. Bu kısmı ne dedim? Siyah olacak dedim. Görmüş olduğunuz gibi siyah döndü. Sonra evet. Sonra renkler değişsin. Siyah, yeşil. Ee, ondan sonra Mavi ve en sonda beyaz olsun arkadaşlar. Bu şekilde gitsin. Bakın şimdi burada açı var. Açıyı döndürdüğüm zaman az önce benim tam olarak istediğim şey oldu mu? Evet, oldu arkadaşlar. Burada bakın siyah birazcık çekiyorum ve işlem bitti. Şimdi biraz daha ayrıntılara inelim. Burada mesela siyahın üzerine tıklayıp, yani şuradayken tıklayıp siyahın üzerine, durağın üzerine tıklayıp, bunlar duraktır bu arada. Ee, bunun üzerine tıklayıp bakın saydamlığını arttırıp azaltabiliyorum. Parlaklığını arttırıp azalt. Yani buradaki renk geçişini daha yumuşak hale getirebiliyorum bu sayede. Buraya artı bir renk daha eklemem gerekiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? İstediğiniz yere geldiniz, çift tıklayın. Şimdi artık buraya yeni bir renk ekleyebilirim. Ne yapayım oraya da? Şöyle biraz fark edilsin. Sarı ekleyeyim mesela. Değil mi? Sarı çok acayip durdu. O yüzden kırmızı ekleyelim. Kırmızı da kötü durdu. Herhangi bir renk ekleyelim. Şöyle gri ekleyelim mesela arkadaşlar. Değil mi? Bunları tekrardan oynatarak aralarındaki akışı ne yapabiliriz? Düzeltebiliyoruz arkadaşlar. Gradyan da böyle bir şey. E, gradyanı kullanmak isteyenler e, yine e, bu kısma gelip kullanabilirler. En son şöyle. İşiniz bittiği zaman bu kısmı kapatabilir ve şeklinize bakın yoğunlaşabilirsiniz. Şekli şöyle birazcık büyütelim. C T R L tuşuna basılı tutarak büyüteceğim ben. Şöyle baktığım zaman istediğim sonuca varmış oldum arkadaşlar. Şekiller menüsüyle alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Ee, bu konuları bitirdiğimiz zaman her zaman söylüyorum. En sonda yapacağımız son iki üç uygulamayla bütün konuyu pekiştirmiş olacağız. E, yapmış olduğumuz çalışmaları mutlaka tekrar etmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum. İyi günler.